İyi günler sayın seyirciler. Tarih dört Şubat iki bin yirmi üç Cumartesi, şu an saatlerimiz on iki. Piyasadaki finans verilerinin anlık olarak teknik analizlerini inceleyelim. Anlık kur bilgilerini incelediğimizde, ons için, R S I, yirmi yedi nokta iki iki süper trend, eksi bir E M A, bin sekiz yüz altmış beş nokta sıfır beş E M A iki yüz bölü bin dokuz yüz on bir, kırk dört gram altın için. R S I, yirmi beş nokta beş iki süper trend, eksi bir E M A, bin yüz yirmi sekiz nokta iki üç E M A iki yüz, bin yüz elli altı dolar yirmi bir sent için. R S I, kırk üç nokta bir sekiz süper trend, eksi bir E M A, on sekiz nokta sekiz iki E M A iki yüz bölü on sekiz, seksen iki euro için. R S I, yirmi sekiz nokta beş üç süper trend, eksi bir E M A, yirmi nokta üç iki E M A iki yüz bölü yirmi, elli sterlin için. R S I, on yedi nokta bir bir süper trend, eksi bir E M A, yirmi iki nokta beş dokuz E M A iki yüz bölü yirmi üç, sıfır iki çeyrek altın için. R S I, yirmi beş nokta beş iki süper trend, eksi bir E M A, bin sekiz yüz altmış dört nokta üç beş E M A iki yüz bölü bin dokuz yüz on, yetmiş bir gümüş için. R S I, otuz sekiz nokta sıfır üç süper trend, eksi bir E M A, on üç nokta beş sekiz E M A iki yüz bölü on dört, on dört platin için. R S I, kırk altı nokta dört dört süper trend, bir E M A, beş yüz doksan altı nokta dokuz üç E M A iki yüz bölü altı yüz on iki, otuz dokuz anlık borsa bilgilerini incelediğimizde, X U yüzüncü I S için, R S I, elli dokuz nokta sıfır iki E M A, dört bin dokuz yüz dokuz nokta sıfır dokuz Fibonacci, iki X U sıfır üç sıfır, I S için, R S I, elli dokuz nokta beş bir E M A, beş bin dört yüz kırk bir nokta dört dokuz Fibonacci, bir Exus'un, I S için, R S I, elli yedi nokta iki üç E M A, yedi bin dokuz yüz doksan sekiz nokta iki dört Fibonacci, bir E U R U S D eşittir X için, R S I, yirmi yedi nokta bir bir E M A, bir nokta sıfır sekiz Fibonacci, bir B Z eşittir F için, R S I, yirmi dokuz nokta dört dokuz E M A, seksen nokta dört bir Fibonacci, beş artan borsa verilerinde, T M S N, R S I, altmış üç nokta dokuz beş E M A, elli beş nokta dört sıfır Fibonacci, beş Aczıl, R S I, altmış dört nokta bir bir E M A, yetmiş yedi nokta iki altı Fibonacci. iki Risas, R S I, altmış dört nokta beş bir E M A, yirmi nokta bir üç Fibonacci. iki Ekız, R S I, altmış bir nokta yedi yedi E M A, on dokuz nokta bir üç Fibonacci. bir Tezol, R S I, altmış iki nokta yedi dokuz E M A, yirmi bir nokta dört sıfır Fibonacci. iki Desa, R S I, altmış altı nokta dört yedi E M A, elli nokta altı yedi Fibonacci. iki Meko, R S I, yüz nokta sıfır sıfır E M A, yetmiş üç nokta iki bir Fibonacci. bir Roderick, R S I, yetmiş dokuz nokta dört bir E M A, seksen yedi nokta altı bir Fibonacci. bir Karye, R S I, yetmiş nokta üç dokuz E M A, yirmi beş nokta beş dört Fibonacci. dört Y B T A S, R S I, seksen bir nokta sıfır bir E M A, seksen iki bin sekiz yüz altmış sekiz nokta bir iki Fibonacci. Bir azalan borsa verilerinde, G U B R F, R S I, yirmi altı nokta üç dokuz E M A, iki yüz on nokta dokuz sekiz Fibonacci. dört Cante, R S I, beş nokta iki üç E M A, yetmiş iki nokta dört beş Fibonacci. beş O N C S M, R S I, kırk iki nokta iki beş E M A, seksen dört nokta altı yedi Fibonacci. iki M R S H L, R S I, kırk iki nokta dört beş E M A, beş yüz otuz iki nokta yedi sıfır Fibonacci. iki Zedur, R S I, kırk iki nokta dört üç E M A, kırk sekiz nokta bir dokuz Fibonacci. üç Dırıt, R S I, otuz dokuz nokta üç yedi E M A, altı nokta sıfır sıfır Fibonacci. iki Balat, R S I, kırk nokta sekiz bir E M A, yirmi nokta bir sıfır Fibonacci. iki G S R I, R S I, kırk bir nokta dokuz sıfır E M A, dokuz nokta sıfır yedi Fibonacci. bir Sanko, R S I, kırk nokta sekiz sekiz E M A, yirmi altı nokta iki dokuz Fibonacci. iki Kuvva, R S I, otuz yedi nokta üç dokuz E M A, kırk dört nokta beş beş Fibonacci. dört Anlık dijital paraların verilerini incelediğimizde, artan dijital para verilerinde, M K R T R Y, R S I, altmış bir nokta üç sekiz E M A, on üç bin iki yüz yetmiş nokta bir yedi Fibonacci. beş Ettiri, R S I, kırk dokuz nokta altı altı E M A, otuz bir bin beş yüz seksen iki nokta sıfır altı Fibonacci. iki A Vetri, R S I, kırk dokuz nokta altı bir E M A, bin yedi yüz on beş nokta üç dört Fibonacci. iki Country, R S I, elli nokta iki beş E M A, iki bin yedi yüz altmış üç nokta yedi üç Fibonacci. dört L T C T R Y, R S I, kırk beş nokta dört iki E M A, bin sekiz yüz seksen beş nokta beş üç Fibonacci. bir Deştri, R S I, kırk altı nokta bir yedi E M A, bin yüz yetmiş dokuz nokta beş sıfır Fibonacci. bir L P T T R Y, R S I, elli altı nokta yedi sekiz E M A, yüz altmış nokta beş sekiz Fibonacci. dört Atom T R Y, R S I, kırk altı nokta üç dokuz E M A, iki yüz seksen iki nokta dokuz beş Fibonacci. bir E N S T R Y, R S I, kırk yedi nokta dokuz sekiz E M A, üç yüz dokuz nokta iki iki Fibonacci. üç Soltri, R S I, kırk yedi nokta altı sıfır E M A, dört yüz altmış yedi nokta beş sıfır Fibonacci. dört Comptri, R S I, kırk altı nokta bir beş E M A, bin yirmi iki nokta beş iki Fibonacci. iki Dotri, R S I, elli bir nokta altı iki E M A, yüz otuz bir nokta iki sıfır Fibonacci. üç Senextray, R S I, altmış dört nokta yedi beş E M A, kırk dokuz nokta dört sıfır Fibonacci. iki Masktri, R S I, elli altı nokta dört altı E M A, doksan iki nokta iki bir Fibonacci. bir Unitri, R S I, elli dört nokta altı sıfır E M A, yüz otuz beş nokta altı sekiz Fibonacci. üç Axtri, R S I, kırk beş nokta sıfır beş E M A, iki yüz on beş nokta bir dokuz Fibonacci. dört Avaxtri, R S I, kırk beş nokta üç altı E M A, dört yüz dört nokta dört üç Fibonacci. üç R L C T R Y, R S I, elli iki nokta üç iki E M A, otuz dört nokta üç üç Fibonacci. bir İmextray, R S I, elli beş nokta sıfır yedi E M A, on yedi nokta dokuz altı Fibonacci. üç Filtri, R S I, kırk yedi nokta altı dokuz E M A, yüz altı nokta altı altı Fibonacci. dört Ben T R Y, R S I, elli dört nokta üç dört E M A, kırk iki nokta sıfır yedi Fibonacci. iki Flotri, R S I, kırk sekiz nokta beş yedi E M A, yirmi bir nokta dokuz dokuz Fibonacci.
beş E P T R Y, R S I, kırk yedi nokta bir dokuz E M A, yüz on üç nokta iki sekiz Fibonacci, iki Linktree, R S I, elli nokta dört sıfır E M A, yüz otuz yedi nokta dört beş Fibonacci, dört A P I üç Türk Lirası, R S I, elli üç nokta sıfır üç E M A, otuz üç nokta bir bir Fibonacci, bir Neotri, R S I, elli iki nokta beş üç E M A, yüz altmış sekiz nokta sekiz iki Fibonacci, dört M A T R, R S I, elli nokta dokuz dört E M A, yirmi üç nokta üç beş Fibonacci, bir Fetri, R S I, elli sekiz nokta altı beş E M A, altı nokta bir dört Fibonacci, bir Xtistray, R S I, altmış bir nokta bir sıfır E M A, yirmi bir nokta yedi yedi Fibonacci, beş E T C T R Y, R S I, elli üç nokta yedi üç E M A, dört yüz kırk beş nokta üç sıfır Fibonacci, beş C R V T R Y, R S I, elli nokta dokuz sekiz E M A, yirmi bir nokta sıfır iki Fibonacci, iki Umatri, R S I, elli dört nokta sıfır iki E M A, kırk nokta dört sıfır Fibonacci, beş R N D R T R Y, R S I, kırk altı nokta iki sekiz E M A, otuz bir nokta altı iki Fibonacci, bir Storjtri, R S I, elli sekiz nokta yedi altı E M A, yedi nokta sekiz sıfır Fibonacci, beş Pilatri, R S I, altmış bir nokta beş sıfır E M A, dört nokta sekiz üç Fibonacci, beş O M G T R Y, R S I, elli dört nokta dört sekiz E M A, yirmi dokuz nokta beş altı Fibonacci, dört G L M T R Y, R S I, elli yedi nokta sıfır yedi E M A, dört nokta dokuz dört Fibonacci, beş E O S T R Y, R S I, elli altı nokta beş sıfır E M A, yirmi nokta sekiz dokuz Fibonacci, beş Batri, R S I, altmış iki nokta yedi iki E M A, beş nokta üç sıfır Fibonacci, dört F T M T R Y, R S I, elli bir nokta iki sekiz E M A, on bir nokta dokuz beş Fibonacci, bir Algotri, R S I, elli bir nokta iki bir E M A, beş nokta sıfır dokuz Fibonacci, beş E N J T R Y, R S I, elli altı nokta dört sekiz E M A, sekiz nokta dokuz altı Fibonacci, üç O D O T R, R S I, elli üç nokta dört üç E M A, beş nokta dört sekiz Fibonacci, üç B N T T R Y, R S I, kırk beş nokta beş dört E M A, sekiz nokta dört yedi Fibonacci, beş C V C T R Y, R S I, altmış dört nokta üç iki E M A, iki nokta iki bir Fibonacci, dört Stextry, R S I, elli sekiz nokta altı sıfır E M A, beş nokta yedi iki Fibonacci, beş Santri, R S I, kırk sekiz nokta iki yedi E M A, on dört nokta dört dört Fibonacci, dört C H Z T R Y, R S I, altmış bir nokta sekiz beş E M A, iki nokta yedi altı Fibonacci, beş G R T T R Y, R S I, elli iki nokta iki beş E M A, bir nokta sekiz sekiz Fibonacci, dört C T S I T R I, R S I, elli bir nokta dört üç E M A, üç nokta sıfır beş Fibonacci, bir U S D C T R Y, R S I, elli dört nokta üç iki E M A, on dokuz nokta bir sıfır Fibonacci, üç U S D T T R Y, R S I, elli yedi nokta sıfır yedi E M A, on dokuz nokta sıfır dokuz Fibonacci, bir Polir T R Y, R S I, elli üç nokta yedi sekiz E M A, üç nokta altı altı Fibonacci, beş Nutri, R S I, kırk üç nokta bir sekiz E M A, üç nokta iki altı Fibonacci, üç Dogetri, R S I, elli beş nokta yedi dört E M A, bir nokta yedi sekiz Fibonacci, dört S K L T R Y, R S I, elli beş nokta dokuz beş E M A, sıfır nokta yedi beş Fibonacci, beş Galatri, R S I, elli nokta dört yedi E M A, bir nokta sıfır altı Fibonacci, iki Adatri, R S I, kırk sekiz nokta bir altı E M A, yedi nokta altı dört Fibonacci, üç A N K R T R Y, R S I, elli dokuz nokta üç üç E M A, sıfır nokta beş dört Fibonacci, beş Zımtri, R S I, elli bir nokta dört altı E M A, bir nokta yedi yedi Fibonacci, beş L R C T R Y, R S I, kırk altı nokta altı yedi E M A, yedi nokta yedi beş Fibonacci, iki Amptri, R S I, elli nokta dört dokuz E M A, sıfır nokta sıfır dokuz Fibonacci, beş Eksentri, R S I, kırk yedi nokta beş sekiz E M A, sıfır nokta iki bir Fibonacci, beş Hotri, R S I, elli üç nokta iki dört E M A, sıfır nokta sıfır dört Fibonacci, üç Speltri, R S I, elli dokuz nokta altı iki E M A, sıfır nokta sıfır iki Fibonacci, beş Şıpturi, R S I, altmış yedi nokta dokuz sıfır E M A, sıfır nokta sıfır sıfır Fibonacci. iki Azalan dijital para verilerinde P A X G T Y. R S I, kırk bir nokta beş sıfır E M A, otuz beş bin yedi yüz yirmi iki nokta dört sıfır Fibonacci, beş A P T T R Y. R S I, otuz sekiz nokta dört dört E M A, üç yüz on yedi nokta sıfır altı Fibonacci, bir Lunchtry, R S I, elli beş nokta bir dört E M A, sıfır nokta sıfır sıfır Fibonacci, beş Lunatri, R S I, elli altı nokta sekiz sekiz E M A, kırk iki nokta altı dokuz Fibonacci, beş T T R Y. R S I, kırk bir nokta üç sekiz E M A, sıfır nokta dokuz bir Fibonacci. beşinci. Dinlediğiniz için teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere.